Selamlar. Finans Podcast'inin bugünkü bölümünde paranın yönetimi, finansal kontrol ve yatırımlarla ilgili ilginç bir konuya değineceğiz. Para kasamızın şifresi kimde? Yatırımlarımızı, gelirlerimizi ve harcamalarımızı yönetirken gerçekten ne kadar kontrol sahibiyiz? Mali kararlarımızı etkileyen unsurlar neler ve biz bu süreçte ne kadar aktif rol oynuyoruz? Bu bölümde yatırımlarımızın şifresini kimlerin elinde tuttuğunu ve bu şifreyi nasıl geri alabileceğimizi birlikte keşfedeceğiz. Para yönetiminizde gerçekten ipleri elinde tutan kim? Kendi mali kontrolümüzü sağlamamızın önündeki en büyük engel genellikle dış etkenler ve duygusal kararlar oluyor. Bunlardan korunmak için neler yapabileceğinizi birçok bölümde parça parça anlatmış olsak da piyasanın dalgalanmaları, medya etkisi ya da başkalarının tavsiyeleri gibi unsurlar yatırım kararlarımızı fazlasıyla şekillendiriyor. Bundan kendimizi korumamız lazım. Bir yatırım yaparken genellikle ya arkadaş, eş, dost tavsiyelerine ya sosyal medyada popüler olan hisselere ya da gündemdeki bazı ekonomik trendlere kapılabiliyoruz. Ama bu şifrelerin gerçekten bize mi ait olduğu yoksa başkalarının etkisi altında mı olduğumuz sorusu dikkatle üzerinde durmamız gereken bir nokta. Para kasamızın şifresini elimize almak, bilinçli bir yatırım stratejisi geliştirmekle mümkün. Kendi finansal hedeflerimizi belirleyip bu hedefler doğrultusunda planlı şekilde yatırım yapmak bizi dış etkenlerden bağımsız kılar. Yatırım planımızda yer alan araçları ve riskleri doğru analiz ederek kimsenin bizi yanlış yönlendirmesine izin vermeden karar alabiliriz. Uzun vadeli bir yatırım stratejisi benimsemeniz gerektiğini zaten artık biliyorsunuz. Piyasa dalgalanmalarına karşı daha dayanıklı olacaksınız bu sayede ve paniğe kapılmadan hedeflerinize odaklanacaksınız. Mali kontrolü sağlamak için bilinçli harcamalar yapmak da kritik bir adım. Gelir ve gider dengesini sağlamak yatırım yaparken bize daha fazla hareket alanı yaratır. Harcamalarımızı kontrol altına aldığımızda birikimlerimizi büyütebilir ve bu birikimleri daha etkili yatırımlara yönlendirebiliriz. Para kasamızın şifresini elimize almak demek sadece yatırımlarla değil, aynı zamanda kişisel finansal alışkanlıklarımızla da yüzleşmek demek. Bu süreçte paranın kontrolünü tamamen ele almak, bağımsız yatırım kararları verebilmek için stratejik düşünmemiz gerek. Sadece neye yatırım yapmalıyım sorusunu değil, aynı zamanda nasıl bir mali disiplin kurmalıyım sorusunu da yanıtlamalıyız. Şifremizi ele aldığımızda yatırımlarımızda daha özgüvenli oluruz ve uzun vadede finansal hedeflerimize ulaşma şansımız artar. Şimdi para kasamızın şifresi kimde dediğimizde akla ilk gelen bu anlattıklarım değil tabii ki. Fiziksel olarak gerçekten bizim maddiyatımızı kim yönetiyor? Aslında paramız kimin elinde? Bankalardaki paramız malum bir rakamdan ibaret. Bankada yaptığımız altın yatırımı da bir rakamdan ibaret. Kripto paralar eğer cüzdan şifresi soğuk cüzdan olup sizde değilse o da bir rakamdan ibaret. Bir gün o borsa yok olduğunda, ortadan kaybolduğunda Tamamen beş parasız kalabilirsiniz. Sadece kripto paralara yatırım yapan birisiyseniz mesela. Bu nedenle hem bankada bıraktığınız paralara hem bunların kısmen tabii bu arada garantileri olabiliyor. Belli bir miktarda işte devlet garantisinde oluyor bunlar falan ama mesele o değil. Çok yüklü meblağlarınızı herhangi bir yere, sadece bir yere emanet etmeyin. Ben buna dikkat etmeye çalışıyorum. O nedenle hem yatırım araçları arasında çeşitlendirme yapıyorum hem de yatırımlarımı emanet ettiğim yerler arasında da çeşitlendirme yapıyorum. Fiziksel yatırımlarınızı çeşitli yerlere bölmekte fayda var. Bu altınsa hepsini bir yere koymayın. Gayrimenkul yatırımcısıysanız gayrimenkullerinizi sizden habersiz transfer edemeyecekleri kilit yöntemleri var e-devlet üzerinde. Bunları yapın. Kripto paralarınızı soğuk cüzdanda tutuyorsanız mesela kripto para cüzdanınızın 12 ya da 24 kelimeden oluşan sözcük grubunu bir ekran görüntüsü alarak ne olduğunu, kim olduğunu bilmediğiniz, sahibini tanımadığınız, tanısanız bile güvenemeyeceğiniz cloud uygulamalarına yüklemeyin. Bunları illa bir yere fiziksel olarak yazacaksanız farklı farklı yerlere bölüştürerek bu kelimeleri yazıp o şekilde saklayın. Hepsini bir yere koymayın. Bugün bir kredi kartı imha ederken bile kredi kartını birkaç yerinden kesip parçalarını farklı çöplere atıyoruz. Bu eskiden kalma bir alışkanlık. Artık kullanımda olmayan bir kredi kartı için bile bu kadar önlem alan siz en azından kripto para kasanızın şifresini birkaç yere bölün ki önleminizi almış olun. Yapabiliyorsanız ve o kadar çok malınız varsa tapularınızı aile bireylerinize bölebilirsiniz mesela. Hepsini kendi üstünüzde tutmanıza gerek yok. Sonuçta ailenize güveniyorsunuzdur diye düşünüyorum. <laughs> En azından güvenli olanlar arasında diyelim. Bu tapuları paylaştırıp farklı kişilerin adına tutabilirsiniz. Onlar için de aynı önlemleri almalısınız. Fiziksel altınlarınızı örneğin evinizde bir kasaya ya da eski usul yastık altı derler, o tarz bir yere koymak yerine çeşitli bankalarda kasalara koyabilirsiniz. Bir kısmını evet evde de tutabilirsiniz. Garanti olsun isterseniz. Bu tabii banka kasalarındaki kaybolan şeylerin çoğu zaman bir garantisi olmuyor. İçine ne koyduğunuzu çünkü bankadakiler bilmiyor. Böyle bir kasa bulmak da eskisi kadar kolay değil bu arada. Hali hazırda bir kasanız varsa bunu uzatabiliyorsunuz ama mevcut bir kasanız yoksa bankada bir kasa bulmak eskisi kadar kolay değil. Çünkü herkes bu önlemleri almaya başladı artık. Dolayısıyla böyle bir imkanınız varsa birden fazla kasaya bölmeniz faydalı olacaktır. Ancak bir depremsel gibi durumda o kasaların ulaşılamaz olduğu durumda içindekilerin gitme ihtimalini de tamamen sizden alınma ihtimalini de göz önünde bulundurun. Evinizdeki kasanın da yine aynı şekilde depremsel gibi durumlardan etkilenerek imha olması gibi durumlar olabilir. Ulaşamayabilirsiniz enkaz altında böyle şeylere, canınızı kurtardıysanız bile. Dolayısıyla böyle durumlarda fiziksel bir yatırımınız varsa bunu birçok yere bölmekte fayda var. Güvendiğiniz birçok yere bölebilirsiniz bunları.
Kağıt üzerinde size ait olduğunu varsaydığınız bu işte yatırım fonu olur, hisse senedi olur, mevduat olur. Bu gibi şeyleri de çeşitli farklı bankalara bölmenizde fayda var. Her ne kadar fonlar atıyorum Tefas'ta bir yerde duruyor olsa bile yine farklı bankalardan ulaşılabilir halde olursa daha iyi olur. Çeşitli fonları çeşitli bankalardan alabilirsiniz. Eğer bir tane banka hesabı kullanıyorsanız bu işlem için ayrıca bir banka hesabı açmanıza gerek yok. O kadar mühim bir şey değil ama işte ekstra önlem gibi düşünebiliriz bunları. Böyle şeyler kafanızın en azından biraz daha rahat olmasını sağlayabilir. Ama düşünmeniz gereken birden fazla yer olması gerekir. Biraz kafanızı meşgul edebilir. Bu dezavantajı da göz önünde bulundurun. Kripto para borsaları ile alakalı hala arada soruyorlar bana. Görüşün ne diye, kripto para borsalarına güveniyor musun? Hiçbirinin bana sponsor bile olsa savunup arkasında durmam. Duranlar oldu. Geçmişte kaçan borsaları biliyorsunuz. Onların reklamını alanlar oldu, yayıncılar. Kaçma ihtimali olanların da güvenli olduğunu söyleyip sizi riske atmak istemem. Dolayısıyla mümkünse herhangi bir kripto para borsasında çok uzun süre kripto para bırakmayın. Alım yapmak için bu borsalara biraz mecburuz şu anda. Ama aldıklarınızı başka bir yere aktarmanız hala mümkünken yeteri önlemi aldığınızı düşünüyorsanız aktarın derim. Evdeki para kasanızın şifresini de kime verirseniz verin. En az 4'e 5'e bölerseniz riski. Böyle bir durumda %20 kaybınız olur. Bunu her alanda, her yatırım türünde yapma imkanınız olan her şeyde yapın diye rahatlıkla söyleyebilirim. Bu bir yatırım tavsiyesi değil zaten. Herhangi bir yere yatırım yapın demiyorum. Mevcut yatırımlarınızı bir yerde tutmayın. Ne olur ne olmaz diyorum. Bu bölümün birinci kısmı, ilk yarısı diyelim, biraz ideolojik, ikinci yarısı ise biraz rasyonel şeylerle ilgili. Başlıktaki para kasamızın şifresi kimde sorusunu iki şekilde de ele almış olduk. İkisi için de bunu soran kişiye yanıtını vermiş olduk. Bu haftalık Finans Podcast'inden bu kadar. Önümüzdeki bölüme kadar kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.